Çeviriyor. Bakın. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi bu kadar çevirebiliyorsunuz. Daha çevir işte. Lan ne oluyor? Lan arkadaşlar burnuma sıkıldı. Lan ne oluyor? Lan anne ne yapıyor? Tamam yeter yeter. Bu ne? Bu ne? Oha. Bak daha bu kadar balı biz çevirdik.
Bak adam bal yapacak, onlara basıp durma.
Tamam.
Ben sana ne dedim?
Bak bu kadar bal çevirdik. Bakın bu balları çeviriyoruz biz.
Buralar hep bal.
Ya tamam.
Durup durma.
Arkadaşlar bakın bakın bakın. Arkadaşlar yani bu kadar mı çevireceğiz? Yani daha bu kadar mı? Anneanne bu kadar mı?
Bu kadar oğlum, ben ne yapayım ben?
Arkadaşlar bu kadar. Hadi bay bay. Burada bitireyim bari. Tamam. Hadi. Bugün güzel. Dışarıya izleyin. Tamam. Şu ballarla bitireyim bari. üç, iki, bir bitti. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.